Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, balık popülasyonunun yeniden canlanması ve bu konuda çevre farkındalığı oluşturulması amacıyla İzmit Körfezi'nde başlattığı balıklandırma çalışmalarını iç sularda da devam ettirecek.
Hevesli değil. Gerçekten onun için uygun balığı bulman lazım.
Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü ile İzmit Körfezi Balıklandırma Projesi yürüten ve bugüne kadar 42 bin yavru balığı tören eşliğinde İzmit Körfezi'ne bırakan Büyükşehir, iç sular ve derelerde de balıklandırma çalışması yapmak için çalışma başlattı. Kocaeli Kent Konseyi ile yapılan istişarenin ardından Büyükşehir Belediyesi'nin talebinin olumlu karşılanması sonucunda çalışma başlatıldı.
Yemleme için.
Öncelikle tesiste teknik inceleme gerçekleştirildi. Teknik inceleme sonrasında üretim istasyonu yetkilileri bölgede incelemeler yapmak üzere ilimize geldi. Düzenlenen toplantıyla proje süresince yapılacak çalışmalar hakkında yol haritası oluşturuldu. Bolu Abant Alabalık Üretim İstasyonu teknik personeli ve ilimizdeki ilgili kurum, kuruluş ve dernek yetkililerinden oluşturulan ekip Kartepe, Başiskele ve Gölcük'teki derelerde saha incelemeleri yürüttü. Bölgedeki Kiraz Deresi, Serindere, Yanıkdere, Karpuz Deresi, Müflis Deresi, Aygır Deresi ve Asar Deresi gibi derelerde başlatılan ve hafta boyunca süren çalışmalarda özellikle kırmızı benekli alabalık temin edilebilecek meralar tespit edilmeye çalışıldı.